Ee, gerçek şu ki münafıklar sözde Allah'ı aldatmaktadırlar. Oysa o onları aldatanlar. Allah'ı aldattıklarını zanneder münafıklar. Yani bayağı İslam'a karşı, Müslümanlara karşı çok ince bir strateji uyguladıklarını, muazzam oyunlar oynadıklarını, haşa dinden alay ettiklerini, gizli gizli dine karşı mücadele verdiklerini düşünürler. Onun için diyor ki gerçek şu ki münafıklar sözde Allah'ı aldatmaktadırlar göya. Oysa diyor Allah o onları aldatandır. Allah'tır onları aldatan diyor. Çünkü acının içerisine çekmiş, ızdırabın içerisine çekmiş, psikolojik olarak çökertmiş ve hiçbir şekilde başarılı olamayacakları bir mücadelede ızdıraplı bir hayatın içerisine onları kilitlemiştir Allah.
Evet.
Mesela en istemedikleri şey dindir. Dinin içinde kalmaya mecburdur münafık.
İnşallah.
Mesela bak en haşa, en nefret ettiği, en öfke duyduğu olay dindir. Ama münafık ihtiyacı olduğu için mecburen dinin içinde kalır.
İnşallah hocam.
Yani bak en acı çektiği şeyin içerisinde Allah onu yaşatır.
İnşallah.
Mesela en nefret ettiği yine Müslümanlardır ve onları ezmek ister. Ezemediği için, kendi sürekli ezildiği için de müthiş acı, acı içerisindedir. Başarısızdırlar yani.
Evet.
İnşallah. Namaza kalktıkları zaman isteksizce kalkarlar diyor Allah ayette. Yani zaten yanında biri varsa isteksizce kalkıyor.
Yoksa hiç kalmam.
Yoksa hiç kalkmaz. <laughs>
Evet hocam. <laughs> İnşallah.
Biri varsa yani namaz onun adeta yakar. Yani namazdan namaza duydukları öfkeyi belki hiçbir şeye duymuyor olabilir münafıklar.
İnşallah.
Acayip bunalırlar. Çok rahatsız eder münafığı.
Evet.
Onun için e, yalnız kaldıklarında da e, hiçbir şekilde namaz kılmazlar.
Evet.
İnsanlara gösteriş yaparlar. İşte otuz üç mesela doksan dokuzluk tesbih yanında olur, takkesi yanında olur. Gerekirse sakal bırakır, başka yerde gider keser sakalını, entel havasına girer. Bir başka yerde evliya havasındadır, el pençe divan durur. Bambaşka, bazen göbeğine kadar bırakır sakalı.
Evet.
Böyle onları misvaklanır, şey yapar.
İnşallah.
Değil mi? Bazen şalvarla gezer. Bir de bakarsın otelde şaklabanlık yapar.
Evet.
Başkalarına. <laughs> İnşallah.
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 Ve Allah'ı en e, çok az anarlar. Nerede çok az anıyor biliyor musun? Kendi aralarında.
Evet. <laughs>
<laughs> Müslümanların yanında çok Kur'an'dan bahseder münafıklar. Yani dinden çok bahsederler. Çünkü Müslümanlara karşı mücadele için Kur'an'ı kullandıkları için çok bahseder.
Evet.
Ama kendi aralarında çok az anıyorlar Allah'ı. Yani e, ve rast gelirse, hani inşallah der ya bazen inşallah çok nadir. Ayda yılda bir inşallah der.
Evet.
Şaşırır kalırsın ya nasıl dedi acaba? Yani hakikaten inandığın için de dinlersin, inanmadığın için nasıl oluyor diye sorarlar.
Münafık erkekler ve münafık kadınlar şeytanın Allah'a sığının bazısı bazısındandır. Yani münafıkun ve münafıkat olarak geçiyor Kur'an'da. Kötülüğü emrederler. İşte git ihbarda bulun, rezillik çıkart, Müslümanların imkanlarını engelle, onlara olumsuz haberler gönder, efendim suikast hazırla, mücadele et, fitne çıkar
Evet.
tarzında. İyilikten alıkoyarlar. İttihat-ı İslam'ı istemezler, Türk İslam Birliği'ni istemezler. Bunu engellemek için de her şeyi yaparlar. Kur'an'ın yayılmasını istemezler. Ama göya savunuyor gibi görünürler yalnız. Göya. Yani yanında adam varsa, gösteriş gerekirse usulen ama kalben nefret ederek bunu söylerler.
Evet.
Ellerini sımsıkı tutarlar. Mal, para münafığın en ızdırap duyduğu konudur Allah yolunda harcaması. Eğer harcadıysa onulmaz hasretlere dönüşür. Acayip acı çekmeye başlar. Yani ez kaza verdiyse, Müslümanlara bir şekilde para verdiyse, imkan verdiyse, yaşadığı müddetçe Allah onun alnını böğürlerine dağılıyor adeta. Yani acayip ızdırap çeker.
İnşallah.
Müthiş bunalır. Aklına geldikçe yer bitirir onu. Bak ellerini sımsıkı tutarlar diyor onun için Allah. Onlar Allah'ı unuttular. Yani kafalarında Allah'ı inancını sildiler diyor Allah. O da onları unuttu. Şüphesiz münafıklar fıska sapanlardır. Yani Allah'ın hükümlerine uymazlar diyor. Nerede? Gizli olduğunda. Açıkken çok titiz olur münafıklar.
Evet.